Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bere başlayacağız. 92 ilmek ile beremize başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 92 tane ilmeğimizi başladık. Şimdi örgüsüne başlayalım. 1, 2 düz, 1, 2 ters, 1, 2 düz, 2 ters. Bu şişi böyle çıkalım. 2 düz, 2 ters örerek şişimizi bitirelim. Örgümüz 2 ters, 2 düz olarak devam ediyor. Fakat ön yüzlerinde düzlerin üstüne ters ilmek, ters ilmeklerin üstüne de düz ilmek örerek değiştiriyoruz. Arka sırası yine düzü düz, tersi de ters olarak öreceğiz. 1, 2, bakın şimdi düz ilmek var şurada. Onun üstüne ters olarak örüyoruz. Ters ilmeğin üstüne düz olarak örüyoruz. Arka sırası aynı şekilde düzü düz, tersi de ters olarak örüyoruz. Değiştirme yapmıyoruz. Düz ilmeğin üstüne ters örüyoruz. Ters ilmeğin üstüne de düz örüyoruz. Ön sıralarında ilmekleri değiştiriyoruz. Arka sıraları aynı şekilde düzü düz, tersi de ters olarak örüyoruz. Bu örgümüz bere bitesiye kadar aynı şekilde olacak. Hanımlar, beremizi bitirdik. Şimdi dikme işlemini yapacağız.
İlmekleri iğnemin üstüne alıyorum, geçiriyorum. Berenin büyüklüğünü çocuğunuzun yaşına göre ayarlayabilirsiniz. Benim ördüğüm bere yeterli geldi büyüklüğü. Dikme işlemini gerçekleştiriyorum. En sondaki ilmekleri kesmeden dikme işini gerçekleştireceğim bu sefer. Siz de böyle yapabilirsiniz. Veyahut da ilmekleri kesip ondan sonra da dikebilirsiniz. Sizin arzunuza kalmış bir şey. Evet. İlmekler bitmek üzere. Evet, bitirdik. Baş kısmını büzüştürerek diktim. En sondaki ilmekleri içinden ipi geçirdim. Büzme işlemini gerçekleştirdim. Şimdi şuradan sağlamlaştıracağım. Evet, şimdi şöyle boyunu dikeceğim. Bakın beremiz şöyle bir şey oldu.
Şu ipimizi de keselim. Ondan işimiz kalmadı. Dikme işlemini yapıyoruz şimdi. Güzel bir bere oldu. Geçen videoda da atkısını örmüştüm. Ondan beraber takım olacak. Şöyle yapalım ki fazlalık olmasın. Beremin pomponunu da taktım. Umarım örneğimi beğenmişsinizdir. Bere örneğimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Teşekkür ederim.